Fark etmez, nere olursa.
Nere?
Evet.
Yurt içi, yurt dışı.
Evet.
Sizlerle hep görüşüp dillendirdiğimiz lojistik merkez var. Şimdi yerini hazırladık. dört yüz yetmiş dönüm Ankara yolunda, Kızılırmak'a varmadan. Orada inşallah bir lojistik merkez. Buraya tüm kamyoncularımızı, tırcılarımızı toparlayıp içerisinde sosyal tesisleriyle, hatta gümrükleme hizmetleriyle, kamu hizmetlerine verecek, yeme içme mekanları olan, istirahat için oteli olan devasa bir proje. O projeyi gördüler. Biz bu projemizi hazırladık. Burayı tertemiz oraya taşıyacağız. Burada yıllardır bir aradayız. Bundan sonraki süreç bu çalışmayı yapacağımızı ben buradan ifade ediyorum. Sizin de gelip hatırınızı sormak, tavsiyelerini dinlemek bizim de olmazsa olmazımız. Cenab-ı Allah huzur içerisinde süreci tamamlamayı nasip etsin diyoruz. Çok şükür Kayseri Büyükşehir olarak yatırıma en çok pay ayıran bir şehir olarak bir asrın felaketini yaşadık. Malum yaralar birer birer sarılmaya başlandı. Deprem döneminde sizin gibi lojistik hizmeti veren fedakar canlarımıza, kardeşlerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü alo dediğimizde hiç kimse arkasına bakmadan neyi var neyi yok hepsini seferber etti. İstediğimiz araçların hepsini de adeta hizmetimize sundu. on bir ilde Kayseri hep hayırla yad edilen de bir şehir oldu. Bizim böyle de bir hayırsever damarımız var. Fedakarlık üzerine kurulu da bir sistemimiz var. Yine inşallah bizim birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz, dayanışmamız bu yaraları saracak. Sizlere minnet duyuyor, teşekkür ediyoruz.
Allah emeğinizi zayi etmesin. Devam. Durmak yok.